Merhabalar, bugün e, dışarıdan A P K yüklediğimiz zaman uygulama yüklenemedi sorunu ya da e, A P K yüklenemedi sorununu e, çözümünü öğreneceğiz hep beraber. Şimdi öncelik olarak e, direkt konuya giriyorum. Play Store'a giriyoruz. Ardından profil resmimize tıklayarak Play Protect kısmına tıklıyoruz. Buradan yukarıdaki çark simgesi, ayarlar simgesine tıklıyoruz. Bu iki seçeneği kapatıyoruz. Kapat. Ee, parmak izi istiyor. Desen kullanalım. Şöyle. İkisi de kapandı zaten. Birinci adım bu. İkinci adım şu. Telefonumuzun durum çubuğunu aşağı kaydırarak ayarlara giriyoruz. Buradan güvenlik yazıyoruz. Çıkan seçeneğe tıklıyoruz. Güvenlik taraması kısmından bunu kapatıyoruz. Ardından tekrar geri gelerek ayarlar kısmına dönüyoruz ve bilinmeyen yazıyoruz. Bilinmeyen uygulamaları yükle kısmından azıcık aşağı kaydırıyoruz. Buradan bilinmeyen uygulamaları yükleye tıklayarak A P K'yı nereden indiriyorsanız, örnek veriyorum hangi tarayıcıyı kullanıyorsunuz? Ben Chrome'u kullanıyorum. Burada izin verilmiyor diyor. Bunu açıyorum. on saniye bekletecek bizi. Siz farklı tarayıcı kullanıyorsunuz. Örnek veriyorum Opera kullanıyorsunuzdur ya da e, Xiaomi'nin kendi tarayıcısını kullanıyorsunuzdur. E, aynı şekilde bu ayarları ona da yapın. Ben Chrome kullandığım için sadece Chrome'a yapıyorum. Ve son olarak iki tane daha e, işlemimiz var. Dosya yöneticisi kısmında zaten bende izin verilmiş şekilde. Sizde böyle olacak. Tekrar açıyoruz. Yine bekliyoruz. Tamam diyerek geri dönüyoruz. Dosyalara da yine aynısını yapıyoruz. İzin veriyoruz. Bu tiki de atalım. Yoksa tamam seçeneği açılmaz. Tamam diyerek bunu da açıyoruz. İşlemimiz bu kadar. Şimdi dışarıdan A P K indirdiğimiz zaman telefonumuz bunu yüklemesine izin verecek. Bunlar açık olmadığı zaman A P K uygulama yüklenemedi, işte uyumlu olmadığından dolayı yüklenemedi gibi hatalar verir. Bu basit üç işlemle dört işlemle siz de yapabilirsiniz. Video bu kadardı. Fazla uzatmaya da gerek yok zaten. Hoşça kalın.